Hız sabitleyicisini hemen beraber deneyelim. Şimdi 74-75'teyim şu an. Kaoko'yu devreye soktum. Elimi bıraktım. 74. Abi süper çalışıyor. Gerçekten müthiş. Uzun yolda bu direkt abi bilek kurtarıcı.
Çift silindirden herkese merhaba dostlar. Bugün de ölmedik. Bu videoda tarafıma ta Güney Afrikalardan gelen müthiş zekice tasarlanmış bir ürünü göstereceğim. KAOKO hız sabitleyici. Bu aynı zamanda en zekice tasarım ödülü de kazanmış bir ürün. Hemen beraber açalım. Şöyle parçaları var. Şimdi cihazın kendisi. Bunu motosikletinize gidon topuzu olarak takıyorsunuz ve bunu çevirdiğinizde elciğinizi sıkıştırarak gaz sabitlemesi sağlıyor. Çok başarılı ve çok zekice bir tasarım. Hadi şimdi motosikletime takalım ve gerçek hayat koşullarında deneyelim.
Hız sabitleyicisini hemen beraber deneyelim. Şimdi 74-75'teyim şu an. Kaoko'yu devreye soktum. Elimi bıraktım. 74. Abi süper çalışıyor. Gerçekten müthiş. Uzun yolda bu direkt abi bilek kurtarıcı. Tabi yolun eğimine göre kilometre 1 kilometre, 2 kilometre, 3 kilometre artıp azalabilir. Gerçekten müthiş zekice bir tasarım. Gidonun topuzuna bunu takıyorsun abi, al sana hız sabitleyicin oldu. <laughs> Hayırlı olsun. Süper ya gerçekten. O kadar çok sevdim ki bunu anlatamam. Müthiş zekice, müthiş böyle tasarımların hastasıyım. Bayılıyorum zaten. Çok zekice, müthiş. Yani motosikletime taktığım ve bu kadar sevdiğim hiçbir ürün olmadı. Müthiş yapmış adamlar.
Bayır aşağı mesela çok hızlandı. Hemen Kaoko'yu tutuyorum. Gazımı kapattım. Devreden aldım. Abi müthiş. Süper. Eğer ki motosikletinize böyle bir hız sabitleyici arıyorsunuz, Kaoko'nun bu ürününü ben size tavsiye ederim. Birazcık fiyatı pahalı. Kendinize çok iyi bakın. Çift silindirden bu videodan bugünlük hoşça kalın.